Herkese selamlar, merhabalar sevgili akrepler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün 11-17 Mart haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Bu videoya girdiğiniz andan itibaren bütün sıkıntıları, problemleri geride bırakıyorsunuz ve sadece bakıma odaklanıyorsunuz. Güzel bir hafta olsun diyelim. Şöyle bir arkadaşlar fincanınızı sizlere gösteriyorum. Bir bakın. Ya şurası direkt şey gibi. Bakın uzak kalmışsınız birisiyle bir süreden beri. Ayın sanki 12'si ya da 23'üne doğru sanki bakın ikiniz de kollarınızı birbirinize doğru uzatmışsınız. Ve bir konu etrafında birbirinize sarılıyorsunuz. Tabii ki bu özlem, hasret giderme, işte barışma şeklinde de olabilir. Ama ya bir süreden beri ikimiz de farklı düşünüyorduk. Hayatımız farklı ilerliyordu. Kardeş olabilir, aile olabilir. İşte kafamız uyuşmuyordu. O yüzden çok hani aramıyorduk birbirimizi ve koptuk dediğiniz birileriyle, yani aşk olur, başka bir şey olur. Tekrar bir birleşme olayınız var. Çünkü ikiniz de arkadaşlar yani ortak bir noktada görünüyorsunuz. Şu alanda bir bereketi aslında hayatınıza çağırdığınız bir dönemdesiniz ama yani bu hani dua okuma, bir işte ritüel yapayım da öyle gelsin gibi değil. Çünkü bir G harfi görmedim hani. Ona istinaden çok net. Sadece şurada çok küçük görünüyor. Ama daha çok arkadaşlar bu şey. Hani bazı insanlar hayatta şanslıdır. Hiçbir şey yapmasa da onlara bilemiyorum para gelir. İnsanları ittirir, çok kötü davranır. Ama bir şekilde onlara o aşk gelir. Herkes onlara bayılır. Siz iyilik yaparsınız, kimse sizi dinlemez. Ama onlar başkaları dedikodu yaparlar. Ona rağmen çok sevilirler. Kokara kikiri uçar havalarda. Şimdi bakın sanki sizin de bu hafta böyle bir olayınız var. Bakın birincisi aşk, ikincisi riskli bir iş, yani önemli bir karar alabilirsiniz. Onun haricinde de biraz daha böyle hani para, işte genel ilişki hayatıyla alakalı olarak önemli bir gelişmeniz var. Ama dediğim gibi bu dua ettim ondan oldu. Ama bu kalkıp da şey değil, biraz sürpriz bir olay aslında bakarsanız. Hatta böyle belki hani az önce anlattım ya, o insanlardaki gibi yani hiç umut vermezsiniz, aman Allah kahretsin böyle işi dersiniz. Bakın iteliyorsunuz, gördünüz mü? Siz ittirdikçe size gelen bir şeyler var. Çünkü şurada bakın bir fil görüntüsü var. Şurada bir bakın filin kafa kısmı. Yani şöyle baktığınızda filin hortumunu görebilirsiniz. Kameradan bazen diyorum ya çok çok farklı görünebiliyor. Ben kendi gözümle gördüğümü söylüyorum. Bir de sol tarafta. O yüzden böyle bir hani biraz sanki negatif gibi bir yorum yapmışım gibi görünüyor olabilir. Ama dediğim gibi ittirmenize rağmen size gelen bir kısmet var.
Yani temiz de görünüyor. Hatta sol tarafınız bayağı temiz. Bakın çok güzel bir aydınlanmanız var. İçinde de 7 rakamı var. Artı böyle bir sanki terazi burcu iki rakamları da yazıyor. 12'si 17'si tabii ki çok önemli. Ama ikili zamanlar işte ayın 27'si özellikle sizler için önemli. Bu tarihte ben ne yapıyorum derseniz bir ilahi adalet ya gerçekten hani böyle mahkeme vesaire. Hani onun olduğu konular çok fazla. Tabii ki 1-2 hafta sonraki muhtemelen bir bakımda ayın 27'sini anlatırız. O zaman bakın nasıl bir adalet konusu ortaya çıkıyor. Ama bu hafta görünmesinin sebebi şu. Şimdiden birilerinin size hak vermesi, bir umutla dolmanız, hem ilahi adalet anlamında bir şeylerin artık ortaya çıkması, size dediğim gibi bir hak verilmesi, onun haricinde haksızlıkların ortaya çıkması, bunların düzeltileceğine dair kağıtlar, mesajlar, işte mail alırsınız, dilekçenize cevap gelebilir. Bir de bu bir ilahi adalet olabilir. Bak bana zamanında böyle yapmıştı, görüyor musun? Şimdi o aynısı onda ya da benzeri bak onda olmaya başladı. Ben sana söyleyeyim, bu çok böyle gitmez. Hani dediğim gibi haksızlık yapanlar, ilahi adalet anlamında haksızlık yapanlar varsa onların hani başına ne geliyor, neler yaşıyorlar, biraz hani bunları görebilirsiniz. Bu da sizi birazcık açık söylemek gerekirse keyiflendiriyor. Bir de dediğim gibi hanenin içerisinde çok güzel bir ayın doğuşu var. Yenilikler, yeni başlangıçlar, çok güzel değişimler. Yani bir başlangıç yapacağınız zaman tabii ki günlük rutininiz bile değişebiliyor. Bakış açınız bile değişebiliyor. Maddi durumunuz değişiyor ona keza. Tabii ki bir değişimi de beraberinde getiriyor diyebilirim. Bu alana geldiğimde önemli bir konuşmanız var aslında. Fakat bakın birileri çok dinliyor, çok laf dinliyor. Hani uyardınız mı bilemiyorum ama kalkar konuşmanın ortasında gelir. Kendi üzerine alınır. Vay efendim işte Akrep Burcu bana bunu bunu söylüyor der. Bunun bir konuşmasını etrafa yayabilir. Yani bir kısmı böyle cımbızla çekip alır, o lafa, o kelimeye takılır. Yani ondan sonra sıkıntı olabilir. Sol tarafta olduğu için yine böyle bir yorum yapıyorum. O yüzden biraz konuşmalarınızı arkadaşlar işte özel alanlarda yapın. Kapısını kapatın. Biraz hani özelse gerçekten bu kadar kısık seslerle konuşmaya gayret edin. Şimdi bu kısma geldiğimde bütün ağırlığınızı, gündemlerinizi artık sağ tarafa akıtmışsınız. Bunun sebebi de iyi bir şey gelecek, ben oraya yatırım yaparım. Bu adam iyi bir adam, bu kadın iyi bir kadın. Bu başarılı olacak, bu şöyle, bu böyle. O zaman ben toplu bir paramı, toplu ilgimi, toplu bütün zamanımı bakın. Böyle tam bütün olan bir şey var. İşte böyle toplu şeyler olabilir. Böyle bütün ilgi, alaka belki hani bütün ya dedim ya. İşte tüm para, böyle topluca, ailece hani bir şeylerin hepsi o tarafa aktarılıyor.
Böyle arkadaşlar çocuk doğar da, bebek doğar da herkes böyle sağdan soldan sağdan soldan bakmaya çalışır ya, işte ister istemez nasıl bir bebek acaba merakından. Bakın herkesin böyle merakla baktığı bir olay var. Tabii ki diyeceksiniz, aa evet bebek, işte çoluk çocuk gündemim var, olabilir bu bir. İkinci olarak da şunu söyleyeyim. Şu kısımda özellikle gelecek kısmı çok çok açık görünüyor. Aynı anda iki farklı koldan hayatınızı idame ettirmenize rağmen yine de her şeyi halledebiliyorsunuz. Her şeyi yine de hayatınızda dengeli, ipin ucunu kaçırmamışsınız. Başaramayan, beceremeyen birisi değil. Her ikisini aynı anda yapan, hani şey denir ya, iki elinde hani 10 parmağında 10 marifet. Sizin gerçekten öyle. Bir eliniz çalışırken bir eliniz boş durmuyor. Eliniz çalışırken kafanızın içi boş durmuyor. Hep bir şeyler ürettiğiniz için insanlar merak edebilirler. Ya bu akrep burcu, onun kızı, çocuğu, eşi, partneri işte ne yapmış acaba? Onlara neler var? İşte bu hafta ya da ilerleyen dönemler için acaba nelerin sahibi oluyorlar? Gelişme var mı bunların hayatında? Böyle meraklı gözler olabilir. Kesinlikle kötü değil. Çünkü bunların hepsi sağ tarafta ve hani bütün enerjinin, birçok şeyin o tarafa aktarıldığı bir süreç olduğu için ayrıca da güzel. Bir de 3 rakamları bakın yine burada sürekli olarak 3 rakamı çok fazla karşınıza çıkıyor. Bir de 2 rakamını çok yoğun bir şekilde gördüm. Hani bakın şurada bile 2 rakamı çok çok bariz belli. Yani arkadaşlar ikili üçlü zamanları unutmayın. Yani ayın 11'inden itibaren 12'si 13'ü işte 7'sinden değil mi bahsettik şu kısımda. Ama özellikle 2 ve 3 sizler için ekstra ekstra önemli. 2 rakamı ikili ilişkiler, işte siz ve anne, siz ve baba, siz ve ailedeki herhangi birisi, siz ve patron, hani bu şekilde ikili ilişkiler şeklinde olabilir. Hani 3. 5. böyle kalkıp da toplantı, aile ortamı falan değil. Böyle birebir konuşmalar. Dedim ya biraz gizli saklı konuşmalarınız olabilir elbette. Ama üçüncü kişiler karışmasın. Yani o kısma bakın, dikkat edin. Her şey zaten farkındaysanız birbirini tamamlıyor. Belki sizin için 5 dakikalık bir olay ama burada büyük önem taşıyor farkındaysanız. Bir de güzel arkadaşlar 3 rakamı bolluk, bereketli, her şey artar. Para artar, iş artar, insanlar artar, sorumluluklar artar. 1 iken 2, 2 iken 3, 3 iken 5 olursunuz. Böyle bir artış durumunu da beraberinde getiriyor. Haydi bakalım. Şurası biraz zorluyor gibi. Aslında akıyor yani, şey değil. Şöyle göstereyim. Islak kuruma falan yok yani. Öyle hızlı kuruyamaz. Bir önceki <laughs> baktıklarıma bakın. Bakın Başak ve Terazi'ye gidip bakın akmasını beklerken konuşayım bari. Bekledim. Ay dedim hadi yeterli. Gideyim. Bakın inanılmaz. Kurumamış. Tut yani şey böyle çok sulu kalmış. Şapır şapır su akıyor içinden yani. Dibi bile durmuyor. Hadi azıcık da dedim bu sefer akrep burçlarını tam böyle bekleyeyim. Siz de bekleyince bu şekilde oldu. Ayarını mı tutturamadım?
Bakın çok zorladı. <laughs> Gerçekten yani kesinlikle kuruma falan yok. Hani aklınıza öyle bir şey gelmesin. Aa bekletmiş diye. Tam zamanlı olarak beklettim. Yani normal. Şimdi arkadaşlar iki tane aktı. Ha, akmaması olmayacağı anlamına gelmiyor. Ha şöyle bir şey gelmesin aklınıza. Çok zorlamamla ancak bu şekilde oldu. Bu da şu demek. Hani dedim ya bazı insanlar vardır ittirir, işte hiçbir şey yapmaz, çalışmaz ama bir yerden ona anasından babasından mülk kalır. Siz ev alamazsınız, onun evi olur, eve yerleşiverir. Herkesi ittirir ama herkes ona bayılır, herkes onu davet eder. Bakın sizde de diyorum ya, istemedikçe bir şeyler geliyor. Hani kalkıp da aa hiçbir şey istemeyin demek değil bu. Öf, bıktım işten, iş gelmesin. Ay ben parayı ne yapacağım? Sağlık olsun. Sağlığınız olur. Bir de para olur. Yani böyle bir durum aslına bakarsanız. Yani siz düşünün bakalım. Ay istemiyorum, başta o kadar çalıştım, şimdi lanet olsun diyorum dediğiniz neler var? Bu arada bir korunma olayınız var. Bu korunma tamamen birisinin sizi koruyup kollamasıyla alakalı. Bakın elleri öyle bir uzamış ki arkadaşlar sizi böyle yapmış. Birçok şeye karşı koruyor. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.